Evet değerli Serkan Gönül dostlar, nereye geldik? Çatalzeytin'e bağlı Epçiler Köyü'ne geldik. Yine sonbahara doğru adım adım gidiyoruz. Yazı bitirdik. Köylerde şıkır şıkır yağmurlar başladı. Gördüğünüz gibi ceviz ağaçları dokunmaya başladı. Yine Epçiler Köyü'nde bir doğum günü sürprizindeyiz. Şimdi Fahrettin abi merhaba.
Eyvallah canım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba abi, merhaba.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ayşe ablam nerede?
Ayşe ablam buraya doğru gideceğiz.
Böyle gideceğiz değil mi?
Evet.
Tamam abicim, buyur gel.
Eyvallah canım. Hoş geldiniz.
Fahrettin abi bize rehberlik edecek.
Tabii biz rehberiz abi, ne demek.
Gideceğiz. <laughs> Ayşe ablamın
Ayşe ablamın kardeşiyim ben.
Evet, Ayşe ablamın kardeşi.
Evet.
Buyurun, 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 buyurun. Ne güzel bir yağmur yağıyor. Şıkır şıkır abi, Böyle bereket yağıyor.
Aynen, bereket, bereket.
Yukarıdaki bir işareti demek böyle bize işareti.
Yok zaten burayı da.
Burayı değil mi?
Normalde.
İleride.
Şimdi o ev de bize ait olduğu için. Orada bu akşam bir mevlütümüz var.
Ha, Allah kabul etsin.
Ha, mevlüt için işte.
Allah kabul etsin. Evet. O da İstanbul'dan yeni geldi herhalde.
dediğim gibi. He?
İstanbul'dan yeni geldi.
İstanbul'dan yeni geldi de İstanbul'a hemen gideceğiz yani daha doğrusu. Yarın İstanbul yolcusuyuz. Allah izin verirse. Ne yapalım, buna da şükür.
Ayşe abla.
Ayşe Hanım. Ses al. Ayşe Hanım.
Ayşe abla, seni alabilir miyiz şöyle?
Ayşe Hanım.
Ayşe abla.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Doğum günün kutlu olsun.
Ama kim yolladı
Sana doğum günü sürprize getirdik. Aşağıya gel de söyleyelim.
Şöyle bir gel bakalım şöyle bir Yakışıklı gel bakalım şöyle ya.
Aşağıya gel söyleyelim. <laughs> Aşağıya gel de söyleyelim.
He.
Evet değerli Serkan Günü olsa bu güzel doğum günü sürprizi Ayşe ablamıza kimlerden? Çocukları Doğan, Ömer, Pınar hanımefendiden doğum günü kutlayacağız demişler. Kıymetli annem, doğum günün kutlu olsun. Sen her zaman kalbimizdesin, en özel köşedesin.
Allah razı olsun.
Güzel yürekli annemiz demişler. Değerli Ayşe Öztürk ablamızın Doğum gününü kutlayacağız burada.
Kevser de gelsin.
İyi dileklerini, çocukların iyi dileklerini kendisine ileteceğiz. Güzel bir yağmur yağıyor köyde. Şıkır şıkır değerli dostlar. Gördüğünüz gibi köy havası farklı. Mis mis papatyalar, güller buralarda böyle Çiçekler.
Bir şey yok ya. Ya bir şey yok.
Çiçekler açmış şeyde. Bu çiçeği de ben şey getireyim. Aha ne kadar güzel bir rengi var değil mi? Bak. Bunu hanıma getireyim.
Jest yapıyor. Evet. Şöyle koyayım mı onu?
Hadi güzelsin görüyor musun?
Ayşe ablacığım, doğum günün kutlu olsun. Sağlık dolu yılların olsun. Bu güzel doğum günü sürprizi
Gel şöyle, gel şöyle, dışarı çık şöyle ya. Dışarı çık.
Bu güzel, bu güzel doğum günü sürprizi sana kimlerden?
Yüzünü görelim ya.
Yine kıymetli oğlun Doğan, Ömer, Pınar hanımefendiden doğum gününün yanında olamasak da sen her zaman kalplerimizin en özel köşesindesin. Güzel yürekli annemiz, doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Sağlık dolu yılların olsun diyorlar.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz de değerli sağlık sıhhatli nice yaşlar diliyoruz inşallah.
Hadi Kevser.
İçinden bir dilek tutaraktan mumu üfleyebiliriz.
Gelsene şuraya kadar.
3, 2, 1, 0 diyoruz. Kuvvetli bir alkış alalım ablama. Kuvvetli bir alkış alıyoruz.
Teşekkür ediyorum tekrardan.
Evet. Ne demek, sağlıklı yaşların olsun ablacığım.
Önce ben doğum gününü kutlayayım ablam.
Bak kardeşim doğum gününü kutluyor. Fahrettin abimiz kardeşim doğum gününü kutluyor.
Doğum günü kutlu olsun.
Evet, tebrikleri kabul ediyor.
Şöyle bir gönder bakayım şöyle.
Yine komşular doğum gününü kutluyor.
Eyvallah,
Böyle biz hep birlikte burada. Evet. Ben pastayı sana ikram edeyim. Pasta tadında nice güzel yaşların olsun. Bu güzel Hisar Kamer'in bahçesinden bu nadide gülü de siz kadar değerli gülü de size ikram edelim. Verelim. Kokladıkça evlatların kokusunu alırsınız.
İnşallah.
Buradan çocuklarınıza
Selamlar, sevgiler.
Selamlar, sevgiler. Çok seviyorum çocuklarımı.
Eksik olmayın.
Hepsini öpüyoruz.
Hepsini
Biz de onlara kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz. Çatalzeytin Epçiler Köyü'nden. Sağlıcakla kalın. İşleri güçleri rast gitsin.
Amin. Cümlemize.
Sevgiler. Kapıda olsun.